Nutuk. Seslendiren Doktor Tamer Akça. yüz ellinci Bölüm.
İzzet ve Salih Paşaların İstanbul'da siyasi görev almayacaklarına söz vermeleri üzerine İstanbul'a dönmelerine izin verildi. Efendiler, Ankara'da bulunan İzzet ve Salih Paşalar bir türlü Ankara'ya ısınamadılar. İstanbul'da ailelerin yanına gitmelerine izin vermemiz için doğrudan doğruya veya dolaylı yoldan boyuna rica ediyorlar ve İstanbul'a dönüşlerinde siyasi hiçbir görev almayacaklarına söz veriyorlardı. bin dokuz yüz yirmi bir yılının Mart ayı başlarında İsmet Paşa'nın bazı işler için Ankara'ya gelmiş bulunduğu bir sırada paşalar ricalarını yenilediler. Bir gün İsmet Paşa'nın da katıldığı Bakanlar Kurulu toplantı halindeyken Ahmet İzzet Paşa daireye gelerek haber göndermiş ve İsmet Paşa kendisiyle görüşmüştür. İzzet Paşa bizim teklifimiz üzerine İstanbul'da görev almayacağına uzun uzadıya açıklamalarla söz vererek İstanbul'da ailesinin yanına gönderilmesi için izin rica etmiş, Salih Paşa'nın da aynı şekilde söz vererek serbest bırakılması ricasında bulunduğunu eklemiş. İsmet Paşa bu açıklamayı ve bu ricayı Bakanlar Kurulu'na getirdi. Zaten varlıklarının milli işlerimizde yararlı olmadığı, aksine Ankara'da bir yük, bir ağırlık olarak bulundukları, üstelik bazı olumsuz akımlara da sebep oldukları anlaşılmış bulunduğundan Bakanlar Kurulu bu paşaların İstanbul'a dönmelerinde bir sakınca görmedi. Fakat ben Ahmet İzzet Paşa ve arkadaşının verdikleri sözde ciddiyet ve samimiyet olmadığını, İstanbul'a döndükten sonra mutlaka İstanbul hükümetinde görev alarak bizi tedirgin etmekte devam edecekleri kanaatinde olduğumu söyledim. Namusları üzerine söz veriyorlar dendi. Bu sözlerini yazılı ve imzalı olarak verirlerse izin verilebileceğini söyledim. İsmet Paşa bu teklifimi yanımızdaki odada bekleyen İzzet Paşa'ya bildirdi. İzzet Paşa derhal bir kağıt kalem alarak kabineden çekileceklerini bir söz belgesi olarak yazmış ve imzalamış, eğer yanılmıyorsam Salih Paşa'ya da imzalatmıştır. Ben bu kısa söz belgesini yeterli görmedim. Paşa'nın sözle anlattığı anlam ve genişlikte değildi. Hemen bunun bir aldatmacı olduğunu arkadaşların dikkatini çekerek İsmet Paşa'ya ağızdan anlattıklarını yazarak imza etsin dedim. İzzet Paşa'nın ağızdan bu kadar açıklama yapıp söz verdikten sonra başka maksatla bir söz yazmış olacağı tahmin edilmedi ve bu kısa sözün yeterli görülmesi istendi. İşte İzzet ve Salih Paşalar böyle aldatmaca bir belgeyle İstanbul'a gitmenin yolunu bulmuşlardır.
Gerçekten de İzzet ve Salih Paşalar İstanbul'a varır varmaz istifa ettiler. Fakat pek kısa bir süre sonra aynı kabinede diğer bakanlıklara getirildiler ve bunu bize telgrafla bildirdiler. İstanbul hükümetinin Hariciye Nazırlığını üzerine almış olan İzzet Paşa, millet ve memlekete yönelmiş büyük bir kötülüğün önüne geçmek için hükümete geldiğini söyleyerek bize de bir takım öğütler veriyordu. Efendiler, Ahmet İzzet Paşa ekmeği ve nimetiyle yetiştiği Türk milletinin içinde kalarak ona en acı ve kara günlerinde hizmet etmeyi, Vahdettin'in hizmetinde olmaya tercih edememişti. Dürrizade Es-Seyyid Abdullah'ın fetvasına bağlı kalıp sultanın emri dışına çıkmakla suçlanmaktan ve şeriatın hışmına uğramaktan çekindi. Ahmet İzzet Paşa'nın daha başka marifetleri de olmuştur. Onları da bildireyim. Savaş bütün hızıyla devam ederken ve milletin maddi ve manevi kuvvetlerini düşman karşısına toplamaya çalıştığımız günlerde, Türk milletinin büyük kuvvetleri eline verilmiş olan kimselere de yazdığı özel mektuplarla ümitsizlik ve bezginlik verecek karamsarlıklarını aşılamakta devam ediyordu. Benim düşman ordusunu mutlaka yeneceğiz, vatanı mutlaka kurtaracağız sözlerimle alay ederek ikinci İnönü'den sonra yeniden doğuya Sakarya'ya doğru yürümekte olan Yunan ordusunun hareketini bir gözdağı gibi kullanarak akıl ve anlayış dersi vermekten geri kalmıyordu. Efendiler, ne gariptir ki kendisini dev aynasında gören bu kafanın tuttuğum yolun felaket doğuracağını bildiren bir mektubu Sakarya'da düşmana karşı saldırarak onu geri çekilmeye mecbur ettiğimiz gün görev gereği bana gösterilmişti. Bu mektup bizi şaşkınlık içinde bırakmıştı. Ahmet İzzet Paşa, Yunan ordusunun Sakarya'dan ve en sonunda İzmir Körfezi'nden çekildiğini gördükten ve Lozan Barış Anlaşması metnini okuduktan sonra acaba bana yazdığı altı Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir tarihli telgrafındaki şu cümleyi: İddia buyurduğunuz gibi gaflet içinde bulunduğumu itiraf şöyle dursun, şimdiki gibi siyasi olayları kılı kırk yararcasına değerlendirmiş olduğumu görmekte kendime, düşünce ve görüşlerime güvenim artmıştır cümlesini yeniden mırıldanmış mıdır? Ben buna da ihtimal veririm. Efendiler, İzzet ve Salih Paşalar aylarca Ankara'da oturdular. Milli ilkelerimizi kabul etmek şartıyla kendilerine milli hizmet ve görev vermeye hazırdık. Yanaşmadılar. Bir defa olsun Millet Meclisi'nin kapısından içeri ayak atmadılar. Fakat herhalde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve hükümetinin İstanbul'a karşı belirmiş olan tutumunu pekala biliyorlardı. Bu kanunlara ve bilinen duruma rağmen İstanbul'da yeniden iş başına geçip milli varlığın ve milli mücadelenin değerini ve etkisini yok etmeye, düşmanların elinde oyuncak olan Vahdettin'in hakimiyetini sağlamaya, bütün varlıklarıyla çalışmalarına verilecek gerçek anlamın ne olduğunu ben söyleyemeyeceğim. Onu Türk milletine ve Türk milletinin bugünkü ve yarınki kuşaklarına bırakırım.
Efendiler, sırası gelmişken aziz milletime şunu tavsiye ederim ki, bağrında yetiştirerek başının üstüne kadar çıkaracağı adamların kanındaki, vicdanındaki öz cevheri çok iyi tahlil etmek dikkatinden bir an geri kalmasın.